Evet arkadaşlar, kutumuzu çatma işlemini yaptık. Şimdi burada e, kutumuzu e, hazırladıktan sonra e, biz bu işi e, bir e, miktar daha yükseltmemiz gerekiyor ki e, şeyimizin e, kutumuzdaki e, kalıbımızdaki e, parçaları e, üstündeki fazlalıkları temizleyebilmemiz için ikinci bir işlem daha yapacağız. Onun için burada dediğim gibi kalıbımızı biraz daha yükseltmemiz gerekiyor. Deminkine oranla bir kat daha e, fazlalaştırmamız gerekiyor. Şimdi burada e, bunun üzerine aldığımız kalıbı koyacağız. Gördüğünüz gibi boyunu ayarlamak için e, fazla geldi. Onun için fazla gelen şuradaki bir katı alıp bir bakacağız. Kalıbımızı yerleştiriyoruz. Evet, şurada bir fazlalık var. Dikkat ederseniz. Şurada bir fazlalık var. Onu bıçağımızın keskin tarafıyla yavaş yavaş kesebiliriz. Kolay işlenebilen bir malzeme. Bu fazlalığı almamızdaki e, amaç da şu efendim. E, silikonu döktüğümüzde mümkün olduğu kadar düz bir yüzey elde edebilmek. Alttan döktüğümüzde yani e, silikonun üstüne e, dökeceğimiz için bunu e, düzgün bir yüzey elde temin etmek. Fazla değil, dediğim gibi sadece şuradaki ekstra çıkıntılar var. Bunları alıyoruz. Tabi bu arada da kalıbımıza da mümkün olduğu kadar zarar vermemeye çalışıyorum. Görüldüğü gibi hemen bir cımbızla, cımbız yardımıyla aralara düşen küçük parçaları da alıyorum ki Evet. Yapmamız gereken diğer bir işlem, e, kalıbımıza delikler açmak. E, bu deliklerin amacı da e, üste dökeceğimiz silikonun e, bir e, kaymasını önlemek. İkincisi de diğer kalıpla birbirine uyuşmasını sağlamak amaçlı yapacağız. Onun için bir daha e, kalınca bir matkap ucu gerekiyor. Kalın bir matkap ucu alıyoruz. Gördüğünüz gibi, görüldüğü gibi deliklerimizi de açtık. Bu delikler sayesinde silikon dökümden sonra rahatlıkla e, kalıbımızın kaymasını önlemiş olduk. Şimdi yine e, yapmamız gereken silikon kalıbımızı, puti kalıbımızı ana kalıbın içinden, kalıp tahtası içinden çıkartıyoruz. Evet. Daha sonra içindeki straforlarımı alıyorum. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli husus, e, kalıbımızın arkasının çok sıkı bir şekilde e, vidalanması gerekiyor. Bunun sebebi de şu: silikon e, çok akışkan bir madde. Eğer e, buna dikkat etmezsek kenarlardan akıp e, gidiyor. Bu da tabii ki e, malzememizin kaybına sebep oluyor. Onun için vidaları tam yerine oturtturuyoruz. Hemen bunun vidasını değiştireceğim.
Evet. Şimdi alt tezgahımızı da hazırladık. Hemen ortalığın bir e, temizlenmesini sağlayalım. Ve onun arkasından da diğer işlemimize geçeceğiz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi şimdi yine objemizi alıyorum. Çünkü kalıbın e, tam dibine oturmasını sağlayacağım. Gördüğünüz gibi kalıbımı kontrol ettiğimde objemi yerine tam oturdu. Evet. Şimdi e, ikinci işlem için e, atölyemizin diğer bölümüne geçiyoruz.